Gene Temu kargosu açıyoruz. Bu kanal vlog kanalı olmaktan çıktı. Ama bu kocam çok heyecanlı şu anda bunu açmak için.
Kargo kanalı oldu.
Bu arada saçlarımı da açtım, örüklerimi. Neyse çok dökülmedi saçım. Bundan sonra iki tane daha gelecek olan var. Ondan sonra yok. Alır mıyız bilmiyorum.
Emin misin?
Ya almadım. Sen bana demedin bu ay para harcama. Daha doğrusu seni sevmiyorum.
Seni sevmiyorum ne demek?
Aynı şey. Bu ay para harcama dedi bana.
Haydi oradan seni sevmiyorum ne demek? Ya o nasıl bir şey? Bu ne? Ha.
Aa, ışığımız niye kapandı ya? Bunun şarjı ne kadar çabuk bitiyor.
Neyse önemli değil.
Abi çanta da çanta ama. Baran buna bayılacak.
Dur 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 yırtma. Ben aç.
Ben her şey, iki tip insan vardır. Biri böyle sabırla düğümünü açar falan. Bugün aklıma geldi bu. Bugün
Hı. Oo, çanta güzelmiş.
çanta çok güzel. Matara yeri de var. Of. Ya bir kere görüntüsü bile çok güzel.
Bakayım hele kaç bir.
Bak.
Tam şey yaptıkları gibi ha.
Aa, Baran buna bayılacak. Biz bunu aldık ya, aldığımızı unuttuk. Temu'da şu hoşuma gidiyor. Şimdi alıyorsun ya, baya baya sonra geliyor. Saçım da hoşuma gitmedi. Buraları yapışmış gibi. Neyse. Annem olsa derdi köydeki deli bilmem neye benzedim diye.
Oo.
Alıyorsun, unutuyorsun aldığını. Ondan sonra bakıyorsun, aa bunu da almıştım diyorsun. Şimdi Baran uyuyor. Bugün aşırı yüzdü. Çok yüzdüğü için de çok yoruldu ve uyudu. Şu çoklu köpük tabancasını aldık. Yalnız bunun içinde köpük göndermiyorlarmış anladığım kadarıyla. Biz onu düşünemedik aşkım. Keşke köpük de alsaydık.
Evet.
Bu köpük tabancası. Evet.
Ha bu böyle, bunu böyle.
Aa, Baran'a kalem aldım. Şöyle yakından göstereyim. Kurşun kalem çok ucuz arkadaşlar. Türkiye'de alacağınızın yani neredeyse 1/4 fiyatına, ki şimdi %60 vergi eklendi ya, bence o haliyle bile daha ucuza geliyor.
Çanta güzelmiş zaten bak. Şurası falan sırtı.
Sırtı falan çok iyi. Şurası bir yumuşacık, ikincisi böyle taktıktan sonra şurada şey olacaktı. Dur, nerede o? Şöyle
Şunlar şuraya geçiyor.
ha, şuraya geçiyor. Belini de desteklesin diye. Gerçi hiç kendisi taşımıyor beyefendinin çantasını. Daha taşıdığını görmedim. Baran'a bir adet kalem tıraş. Evet, ben bunu da unutmuştum.
Ne o?
Baran uyanınca var ya, buna bayılacak.
Aa, ayakkabıları.
36 göndermişler.
Niye?
Biz 33 aldık.
33 aldık, 36 niye geldi?
Aa. Neyse buna bir bakalım. Bunu olmadı iade ederiz aşkım.
Ne iade edeceğiz?
İade edebiliyoruz. Ah, gene Baran'ıma. Ay, hep Baran'ı almışız aşkım. Bir kalemlik. Şöyle. Ay keşke uyanık olsaydı da görseydi.
Kocaman ama. İçine şeylerini de koymuşlar.
Kalemlik. Kalemlik güzel mi?
Çok güzel.
Dur dur dur. Ver bana. Bak. Ver.
Her şey küçük çocuk gibi kıracakmışım gibi bir şey. Ay şöyle bir kartlığı da var. Çince mince bir şeyler yazıyor. Ders programı şeyi herhalde.
Çift çift.
Çince mince.
Haydi.
Evet. Şimdi bu kocam benim. Sabırsızlıkla beklediği bir şey. Önce bir ben bakayım, güzelse göstereyim sana.
Fark eder mi ya?
Bakın saat aldık. Böyle kutusu mutusu her şeyi yerli yerinde.
Bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Buna iyi para verdik. Ay çok güzel. Güzel gözüküyor. Bir aç da göster.
Bu da sağ.
Hay bu Baran'ın kalem tıraşı. Ne kadar... Allah. Şu şuraya geçiyor. Kalemi şuraya sokuyoruz. Böyle çevire çevire böyle. Saat benim çok hoşuma gitti. Bir göstersene yakından. Bunu cidden hani Türkiye'de de alsak bu saat paraya alırdık. Yok.
Bu parayı alamaz.
Ama gene ucuz değil yani. Onun için. 2 tane mi saat aldık aşkım sana?
He.
Niye bana bir şey almamışız?
Sana aldığımız gelmemiş mi?
Ama işte birkaç tane takı var paketin içinde.
Yani birkaç tane mi komple takı yani?
Set halinde gelmemiş. Poşetle göndermişler. Böyle kutuda set halinde gözüküyordu.
Orada öyle gözüküyordu.
Ben öyle gelecek zannettim. Öyleymiş. O saat çok güzel aşkım. Şuna bakalım. Aşkım bu da müthiş. Bunu da göstersene.
Bakayım.
Yanında bir de kartı martı, bir bu ayarlamak için mi çubuk gibi bir şey var. Silmek için bezi var.
Bayağı şeydi çünkü. Şatafatlıydı.
Ay benim hiçbir şeyim yokmuş arkadaşlar. Neyse dur yakından göstereceğim şunları.
Hiçbir şey yok mu?
Bir şu paket benim yani. Abartılacak gibi bir şey değil. Ama bunları yakından göstermem lazım.
Aa, bu güzel. <laughs> Niye bu oynuyor?
Dur şunu masaya koyacağım.
Bu güzel.
Çok güzel.
Ama bunda bir problem var.
Dur yakından sizi masaya alayım.
Saat kaç?
Şimdi önce saatleri bir yakından göstereyim.
20-21.
Bu benim çok hoşuma gitti. Çok şey yani güzel duruyor. Sonra şunu kutu halinde gözüküyordu bu. 150 lira mıydı neydi bu? Biz kutusuyla birlikte gelecek zannettik. Burada kulağımdaki küpeler de Şahin'den. Bunlar da çok hoşuma gitti.
Keşke iki takım alsaymışım. Diğer kulağımı da takardım, dönüyor da bunlar, neyse. Kutuyla gelecek zannettim. Kutuyla gelmedi ama böyle göstereyim. Şu top top küpeler var. Çeşit, envai çeşit rengiyle birlikte. Çok kullanmam ama olsun. Bunlar yüzük. Aa, benim bunlar da yüzükmüş.
Hmm. Ben aldım ya.
Hayır, seti biliyorum da yüzük olduğundan haberim yoktu.
Tamam, saat bittik de.
Ay böyle çok iyi eklem yüzükleri falan var. Aa, güzel.
Oo, üstüm üstü çalışıyor.
Bak. Ha, şu kronometresi falan var ya hepsi.
Kronometre falan. Onlar çalışıyor.
Yok, beklediğimden iyi geldi. Bu saat. Daha önce bana gelen saatler bildiğiniz plastikti arkadaşlar. Bu nasıl bir yüzük şöyle? Allah Allah. Aşkım bunları dökeceğim buraya, tamam mı?
Yok.
Hı. Ay güzel güzel, ben beğendim. Sonra ya şu parmağım yandı. Bunu da göstermeyeyim diyorum. Burada süzgecimiz yok ya, Baran makarna istedi. Ben onu süzeyim derken parmağımı haşladım biraz. Ay yok, ben sevdim yüzükleri.
Bugün ayın kaçı? 17'si.
Böyle boncuklusu boncuklusu var, güzelmiş. Ay vallahi sevdim aşkım. Teşekkür ederim.
Ne demek? Bu sene güle güle güle.
Ondan sonra şöyle halka küpelerimiz var. Takarız. Oo, bayağı kalın da var. Takarız böyle saçlarını lüle lüle yapınca, böyle şey yapınca güzel oluyor. Ondan sonra burada tekrardan boncuklu boncuklu halkalar malkalar. Hatta şunu açıp göstereyim.
Oo, bunun da her şey çalışıyor.
Çalışıyor aşkım. Şöyle şey kare. Şu ince, kalın, böyle değişik değişik boncuklu boncuklu.
Hmm.
Güzel. Son olarak bu ne? Bu kolye mi? Aa, bu şeyli küpeler mi?
Bakayım.
Dur, şöyle bir paket daha var, bunu da açalım. Aa, Baran, anneciğim bak neler gelmiş.
Uyuyor şu.
Aşkım saatten haberin var mı? Saat 8:30. Bakmak ister misin bir tane? Ay, biz sabaha kadar oturacağız gibi hissediyorum.
Aha.
Ama bir şey soracağım. Çivi küpe falan vardı. Onlar yok.
Çivi küpe.
Hani çivi küpe ne?
Hı.
O halka küpe. Şu bileklik mi? Halhal mı diyeceğim. Böyle büyük bir şey. Halhal için de büyük bu. Bu ne ya? Kolye de olamaz bu. İkiye mi dolayacağız? Allah Allah.
Dur bakayım. Bu yıldızlı bir şey. Aman yırtıyorum pakette. İşte ben böyle sabırsızım. Kocam tek tek açar. Tek tek geri paketlerine koyar. Bak bu da yıldızlı bir şey. Kolye olamayacak kadar küçük bir kere. Bir saniye bunda ne var ne var. Yok, kolye olabilecek kadar. Tabii sonuçta Çinliler de kuğu gibi boyunları var. Bakayım.
Küçük onu. Bunları açtın mı?
Kolyeymiş. Kolyeymiş aşkım.
Bunu?
Tamam, kolye küpe. Bunlar da kolye.
Aha, açtım. Ha.
Ben yırtıyorum, o açıyor. Yani çok kaliteli bir şey beklemiyordum aslında. Ama böyle ikili bir kolye.
Aha bak. Bu ne?
Ama gene de aa aşkım bu düğüm olmuş ortası.
Bu da mı ikili? Onu açarım.
Şurada bir aks şeyi var da burası düğüm olmuş. Burayı kocam açar. Ama önce kendi saatleriyle oynasın. Ay çok güzel, ben beğendim. Öyle işte canlarım, şöyle azıcık sohbet edelim. Böyle biz bütün gün havuza girdiğimiz için.
Saate ayarlıyorum ben.
Çok güzel, çok beğendim. Bir tane daha saat aldık mı sana diye düşünüyorum.
Bilmiyorum, öbürünü almış olabilirim.
Bilmiyorum. Baran'ın eşyaları da bence çok güzel. Dur şurada kalemimiz var, bir deneyelim.
O kalem ona gelir mi? Ha.
Niye girmesin aşkım?
O büyükler var ya, bir daha onu zannettim ben.
Standart değil mi? Ay bismillahirrahmanirrahim.
Gayet iyi. Bunlar ne hatun?
Onlar hep yüzük aşkım. Hep.
Ha.
Hı hı. Ben en son çalışırken böyle eklem yüzükleri takıyordum. Tırnaklarım uzundu.
Bunlar küpe.
Ben bankada çalıştığım için güzel duruyordu böyle ellerimi kullandığım için, evet.
Bunlar da küpe.
Onlar da küpe.
Ha, bu? Bu nasıl küpe?
Top küpe.
He.
Ama
Daha çok malzeme vardı şeyde.
evet, görünürde daha, onun için bir şaşırdım. Görünürde daha fazla şey vardı. Ama olsun. 150 liraya Türkiye'den bir küpeyi ancak alırsınız. Çelik olsa onu da alamazsınız.
Bayağı var ya.
Ya da bilmiyorum, bana pahalı şeyler denk geliyor artık buralarda.
Bunlar şey küçük mü?
Ay bu arada size bir şey göstereceğim. Dur, Migros'tan aldığım tabakla getireceğim.
Bunlar Çinliler için mi?
Ya ama arkaları açık. Bir de bunlar eklem yüzüğü aşkım. Yani eklem yüzüğü olduğunu düşünüyorum, bilmiyorum.
Eklem mi?
Eklem yüzüğü buralara takılan yüzükler.
Ya.
Kocam da hiç sevmez öyle şeyleri. Ben ne kadar seversem böyle renkli mankli öyle şeyleri kocam da hiç sevmez. Halbuki beni tanıdığında öyleydim yani. Neyse, Migros'tan aldıklarımı göstereceğim. Hı.
He. Tabak ileri mi?
Tabakları bir de züberlerimi getireceğim bir de.
He, züberler de var. Uygunu aldık.
Çanta çok güzel yalnız zaten.
Ha?
Çanta müthişmiş.
Çanta çok güzel. Ben hep oradan Baran'a hep oradan çanta alacağım.
Vallahi bak sertifika mertifika var.
Bir de zübüdü.
Görüyor musun?
Şimdi şu tabakları göstereyim. Ben 2 gece önce falan sanıyorum. Serkan dedim ki ben dedim bu tabaklardan almak istiyorum böyle set halinde dedim. Çok hoşuma gidiyor dedim. Ondan sonra Migros'a gittik. Tesadüf. Bunlardan. Ve bu ne? Baya bana ucuz geldi bilmiyorum. Bu 100 liraydı.
Yok, 100, 119.
110. Bu ne kadardı?
199.
Tatlısı da 65 liraydı. Tatlıdan da aldım 6 tane. Şöyle 6'şer tane aldım artık. Neyse biz kullanırız. Misafire falan gerek yok. Ondan sonra ne aldım? Şunu aldım. Bir gün gittik bunu aldım. Bu neden bunu aldım? Şeker ilavesi. İçinde ayçiçek yağı falan da yok. Şi yağı ve Hindistan cevizi yağı var. Fındık ve hurma var. Yani zararlı hiçbir şey yok.
Aynen.
Onun için bunu gördüğümde bunu Baran'a aldım. 300 liraydı. Neyse dün tekrar gittik. Aklım tabaklarda kaldı. Biraz daha alayım diye. Bir baktık buna 25 lira üzeri indirme 150 lira. Şu anda kendi sitesinde bile bu fiyat değil. Onun için dayanamadım. 4-5 tane daha aldım bundan. Oğlum yesin.
Tabaklar ama kaç liraydı şeyde internette?
500 liraydı tanesi.
500 liraydı.
Ya araştırsam belki daha ucuzunu bulurdum ama bulmuşken dedim alayım. Zaten burada da benim işte evin tabaklarını kullanmamaya çalışıyorum. Gerçi bir şey yemiyorum bir 5 gündür falan. Ben yüzükleri çok beğendim. Almışken bunları buraya getirdim. Aa, lotus da var.
30'du.
Lotus çiçeği gözüküyor mu? Arkasına şey koyuyorlardır. Ben hayatta influencer, zımpluencer bir şey olamam. Şunu, ya bu Çinlilerin evet kendi parmağına olabilir. Baran bir gelir misin anneciğim? O benimkine.
Yetiyor bebe.
Ay hayatım saat 9 olacak neredeyse. Bak ne gelmiş. Gel. Gel.
Hoppa.
Gülüşüne ölürüm senin. Nasıl güzel bir şey. Neler var sana neler. Gel gel gel. Bu birincisi. Babası ayakkabıyı gösterelim mi? Güzel.
Hı hı.
Bak bu ne? Kalem tıraş.
Al kral.
Bu ne?
Aa, dur bir dakika şunu bir deneyeyim.
Bir kalemdir.
Denedim ben. Gel sana şuradan buradan ayakkabıya bir tepkisini görmek istiyordum.
Bu da ayakkabı. Bu nasıl?
O iyi.
Güzel mi?
Onu iade edeceğiz ama anne.
Niye?
36 numara gelmiş o.
Yuh. Anneanne kalem ver.
Bunun ayağı kaç ki?
Onunla ya 33, 34.
33 tamam.
Deneyelim gene.
Belki kalıbın ama büyük duruyor.
Tak onu koy. Masaya koy onu şimdi. Hah. Dur dur tam oturdu mu? Tam, bak tam oturdu. Şimdi çevir.
1, 2, 3 defa çevirsen yeter.
2.
Evet. Tamam. Tamam. Şimdi çek kalemini.
Nasıl?
İyi.
Babanın saatine bak. Allah'ım kocam bana bu ay alışveriş yapma dedi.
Nasıl?
Ama bilmiyor ki yaptığım alışverişler beni mutlu ediyor. Ona sarmamı engelliyor. Aile huzurunu bu alışverişler sağlıyor. Bilmiyor. Olsun.
Ya haklı.
Asıl bomba.
Tamam.
Köpük tabancası. Ama bir sorunumuz var.
Köpüğü yok.
Köpüğü yok.
Köpük yok.
Pazartesi günü bizim oyuncakçıdan alırız.
Onda var mı?
Tamam, onda var aşkım.
Onlar şey var.
Neyse canlarım, bu videomda bu kadar olsun. Çok uzatmayayım. Pazartesi günü görüşürüz. Daha ayrıntılı konuşacağımız, anlatacağım şeyler var ama burada anladığınız kadarıyla işte tatilde olduğum için çok fazla video çekmiyorum. Böyle kargo geldikçe falan video çekiyorum. Pazartesi günü anlatacaklarım var. O zaman yeni video paylaşacağım inşallah. Hepinizi öpüyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.